Ablacığım hoş geldin. Nasılsınız?
Sağ olasın, nasılsınız?
Ete bakmak bugün bedava. Buyurun. Şöyle bir gelin. Bakalım. Anlar mıyız etten? Şöyle bakalım ablacığım.
Anlar. Anlarım, anlarım.
Nasıl gözüküyor?
Çok güzel.
Şöyle gel abla.
Geldim.
Şöyle bir dön. İsim ne efendim?
Döndüm. Naile.
Nail abla yaş kaç?
yetmiş.
yetmiş yaşındasın. Eti çok seviyorsun herhalde.
Çok seviyorum.
Şimdi bunun hangisinden kavurma olur?
Ustaya soralım mı?
Usta, yo ben sana soruyorum, usta sensin.
Ben sana sorayım.
Sen şimdi baktın.
Başı güzel.
Bu güzel.
He.
Başka gel şöyle. Bu nasıl?
Onda pek damar var biraz.
Damar var biraz diyor. E damar bizde de var ya.
Yok yok.
Hayvanda insansa damarsız olmaz.
Orada damar var.
Damar tıkandı mı ne oluyor? Kut gidiyorum valla.
Gitti.
Nail anne gel.
Naide abla bak burada da var.
Bak. Bunda da var. Nail abla sen şunların hangisini istiyorsun? Bir tanesini sırtla götür. Kaç kilo alacaksın? Dön şöyle ya, yüzünü bir görsünler. Kaç kilo et alacaksın?
Bilmiyorum ki, adam bilir.
Adam nerede ya?
Adam diyeliyordu.
Adam dineliyor diyor. Gel abi gel şuraya. Vallahi gözünden yaş geldi. Gel gel hacı abi gel. Etin yanında dinel. Nasıl olsa burada dineliyorsun. Gel gel. <laughs> Geçin bakayım tezgahın başına. <laughs> Nail anne isim ne abi? Ne?
Ben seni tanıyorum.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi.
İsim ne abi?
Mustafa.
Mustafa abi kaç yıllık evlisin? Nail anne şuraya dön.
altmış, altmış, altmış yıllık evlilik.
Aşk var mıydı Mustafa abi?
Yok, hiç yoktu.
Yok.
Ya bir dur, adama soruyorum, sen soruyorsun. Belki onun sana karşı aşkı vardı. Aşk var mıydı Mustafa abi?
Yok yok.
Varmış da benim yoktu.
Karar ver.
Vallahi onun yok, varmış da benim yoktu.
İlk kim kime göz kırptı Mustafa abi? Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Vallahi annemle babam verdi. Ben hiç görmedim de beğenmedim de.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Nail anne? Sen bu neşeyle bu adamı nasıl çökerttin ya?
Çöktü kendi çöktü, ne yapayım?
E sen bu kadar konuşursan çöker.
Yok, ben konuşmam.
Hiç konuşmuyor canım. Etle bakıyor sana yalnız ha.
He.
Go- <laughs> Gönülsüz gönülsüz ha dedi ha. Para kimden çıkıyor?
Para bundan.
He? Emekli mi?
Para bundan emekli.
Eti nerelerde kullanıyorsun buradan aldığın eti?
Ben bunu kavurma yapıyorum.
Tamam, kavurma yediriyorsun adama.
Sabah kahvaltıda yiyik.
Adama kavurma yapıyorsun sabah. Tamam bir.
Kavurma yapıyorum, kahvaltıda yiyirik. Kuzu etini de yemeklere atarım. Hı hı.
Atarsın iyi. Bugün kaç para harcattıracaksın adama?
İki üç gider. İki üç milyar gider.
Ciddi mi diyorsun ya?
Vallahi tereyağı alacak, ceviz alacak.
Abo. Ee?
Alacak da alacak.
Adamın niye çöktüğü belli oldu ya. <laughs> Danışıyor musun? Etten anlar mı?
Allah razı olsun.
Vallahi ben sadece parayı veririm diyorsun Mustafa abi, öyle mi?
Ha, ben parayı, ben parayı vereyim.
O, o bakar.
Allah, Allah'ın izniyle her şeyden anlarım.
Allah senden razı olsun diyoruz.
Abla sen ne kadar alacaksın? Kaç kilo istiyorsun?
Ben şuradan altı yedi kilo.
Bugün indirimde istediğin yeri kesip veriyor. Sen yağsız mı? yüz yirmi lira.
Oo, bugün indirimdeymiş.
He.
Şansa bak.
yüz yirmi lira. Nereye istiyorsan keser verir.
Bundan mı alacaksın? Hangisinden alacaksın?
Şuradan al.
Ondan.
Sen yağsız mı olsun istiyorsun?
Allah kavurma yapacağım. Yağlı mı olsun mu?
Bunu mu keseyim, bunu mu keseyim? Bak şunun kemiğini alayım, şunu vereyim.
Hangisini?
Butun ortası ora.
Şunu mu?
Ya o değil bu.
Evet, çıkar.
Bak gel sen bak.
Hadi hayırlara vesile olsun bakayım. Ha getir ha getir.
Nail abla bak. Ha, gördün mü?
Ha.
Kemiğini çıkaracak ama.
Şu gemiyi alacağım ben, bana lazım onu.
Tamam al çıkar bakayım abi.
Onu haşlama yapıyoruz.
Çıkar bakalım. Sen neyde kullanacaksın Nail abla?
Kavurma kavurma.
Kavurmada. Kavurmalık mı abi bu?
Abi kavurmamdan bunu döner yap abi, ete bak ete.
Dananın neresi? Abi dananın neresi abi? Dananın neresi bu?
Bütün, bütün numara yumurtası bura.
Evet. Bu tamam mı? Bu şekil mi vereceğim?
Tamam mı anla? Evet bu şekilde tartalım bismillahirrahmanirrahim.
Dart bakayım. Bismillah. Geldi. Ne oldu? Dört.
yedi kilo.
Yedi kilo. Siz evde aslan mı besliyorsunuz ya?
Ne iki kişi de gelenlerimiz oluyor.
İki kişi sekiz yedi kilo et mi yiyorsunuz?
Gelenlerimiz oluyor.
Vay, eli bol bunların.
Ya kavurma olunca fazla gidiyor.
Abi Allah'ını seviyorsan bu kadar butun içinde sen bana kemiği niye layık gördün?
Niye niye layık gördüm biliyor musun?
Niye gördün?
Bak şimdi bu bunun içinde bu ilik var.
Evet.
Bu çok sağlıklı ve yararlıdır.
Evet.
Kemik, kemiklere geliştirmede, kırıkta, çıkıkta e, çok güzel olur.
E. Diyorsun ki Ankara'nın köylerinde bahçede var kuyu, meşhurdur Ankara kazanda diyorsun.
O,
Kemiğin suyu mu diyorsun abi?
işte bu, işte bu abi, işte bu yani, işte bu.
Eyvallah abi. Senin saçlarının bakım buradan mı geliyor?
E buradan gelir tabii.
yedi kilo sekiz yüz tuttu abi.
Üç de buradan yap.
üç de buradan yap, on kilo tamamla. Onu da ver.
Ha.
Abi vallahi bereketli geldik ha.
Abi burada yetişecek.
Vallahi bereketli geldik abi. Onu da ver abi. on kilo et aldı bu gördüğünüz ablacığım. Kesenize bereket diyoruz.
Sağ ol canım.
Allah kazancınızı bol eylesin.
Amin.
Amin, amin cümle.
Eti yedikçe böyle yüzünüzden gülücük de eksik olmasın. Gözlerin içi parlıyor.
Amin. Amin.
Onun için sen uzun yaşamalısın. <laughs> Etle bakacaksın adama.
Allah bilir.
Allah bilir diyoruz. on kilo eti verdik. Paket yap gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.